MasterChef Türkiye sahnesine adım attığı ilk andan itibaren hem tevazusu hem çalışkanlığı hem de tabaklarına yansıttığı duygusuyla dikkatleri üzerine çeken Sümeyye Şahin yarışmanın en çok konuşulan isimlerinden biri haline geldi. Aslen baba tarafından Ordu'nun Mesudiye ilçesinde kökleri bulunan, anne tarafından ise Bolu'nun köklü mutfak gelenekleriyle büyümüş olan genç yarışmacı mutfağa adım attığı andan itibaren aslında kendi ailesinin yıllar boyunca taşıdığı gastronomik mirası ekranlara taşımaya kararlı olduğunu hissettirdi. Sümeyye yarışmaya sadece yemek yapmak için değil, kendisini hem mutfakta hem de hayat yolculuğunda yeniden tanımak için katıldığını her defasında vurguladı. Onun mutfak serüveni küçük yaşlarda babaannesinin odun ateşinde pişirdiği fasulyelerin kokusuyla başladı. Mesudiye'nin taş evlerinde yaz aylarında taze toplanan sebzelerin özenle yıkanışı, mısır öğütülürken çıkan o derin huzurlu ve köy fırınından yayılan ekmek kokusu Sümeyye'nin çocukluk anılarında hala özenle sakladığı mücevherler gibi duruyor. Bu yüzden ekrana ilk çıktığında tabaklarında hissedilen samimiyeti ve geleneksel dokuyu izleyici hemen fark etti. Çünkü Sümeyye yemek yaparken sadece elini değil, kalbini de işin içine katıyordu. Anne tarafının Bolu kökenli olması ise onun mutfak disiplinini bambaşka bir noktaya taşıdı. Bolu'nun ünlü aşçı geleneğiyle büyüyen biri olarak mutfakta düzenin, temizliğin ve doğru tekniğin ne kadar önemli olduğunu daha çocuk yaşta öğrendi. Ailesinin sık sık hazırladığı et yemekleri, sebze sotelere eşlik eden tereyağının kokusu, sofraya konulan her yemeğin bir emeği ve hikayesi olduğuna dair bilinç, Sümeyye'nin bugün profesyonel mutfağa bakış açısını belirleyen temelleri oluşturdu. Bu yüzden MasterChef jürisi zaman zaman onun tabaklarında disiplin ve sadelik dengesinin çok iyi kurulduğunu dile getirdi. Yarışma boyunca sergilediği başarılarla adından sıkça söz ettiren Sümeyye, her eleme potasında sakinliğini koruyuşu, stresli anlarda bile mutfak kontrolünü elden bırakmayışıyla çok sayıda izleyicinin gönlünde özel bir yer edindi. Onun kameralar önündeki duruşu hiçbir zaman agresif, iddialı ya da gösterişçi olmadı. Aksine hep derin bir tevazu, içten bir motivasyon ve sessiz bir yetenek parıltısı taşıdı. Bu da hem rakipleri hem izleyiciler hem de jüri tarafından fark edilen bir özellikti. Bazı yarışmacılar ekranlarda ön plana çıkmak için yüksek sesli davranışlar sergilerken Sümeyye kendi sessiz gücüyle öne çıkmayı seçen nadir isimlerden biri oldu. Yemeklerle kurduğu bağın bir başka yönü ise duygusallığıydı. Özellikle aile bağlarıyla ilgili verilen konseptlerde hazırladığı tabaklara yansıyan nostalji, onun mutfağı bir duygu sahnesi olarak gördüğünü kanıtlıyordu. Yapılan çekimlerde sık sık babaannesinden öğrendiği küçük sırları, annesinin ona ilk öğrettiği Mutfak disiplinini ve iki kültürün birleşiminin kendisine kattığı lezzet vizyonunu anlattı. Bunlar sadece birer anı değil, onun mutfak kimliğini oluşturan parçaların ta kendisiydi. Jüri üyeleri de Sümeyye'nin bu duygusal bağını birçok kez dile getirdi. Danilo Şef, onun tabaklarında çok temiz bir el, çok sade ama güçlü bir ruh olduğunu söylerken, Somer Şef ise onun Ordu mutfağını modern bir dille yorumlama becerisini özellikle takdir etti. Mehmet Şef, yarışmanın bir bölümünde biz burada sadece yemek aramıyoruz, karakter de arıyoruz. Sümeyye'nin karakteri mutfağına çok yakışıyor şeklinde yorum yaparak genç yarışmacının kişisel duruşunu övmüştü. Sümeyye'nin yarışma boyunca en çok ses getiren tabaklarından biri baba tarafının köklerinden gelen şeker fasulyesi ile yaptığı modern yorumdu. O gün hem izleyiciler hem jüri hem de sosyal medya Sümeyye'nin tabağının adeta bir kimlik manifestosu olduğunu söyledi. Çünkü o tabakta ordu vardı, kökler vardı, çocukluk vardı, aile vardı ve en önemlisi onun yıllar boyunca içinde taşıdığı hikaye vardı. Tabağın sadece lezzeti değil, taşıdığı anlam da çok konuşuldu. Anne tarafının Bolu'dan getirdiği mutfak bilgeliği ise ona özellikle et yemeklerinde büyük bir avantaj sağladı. Yarışmanın ilerleyen bölümlerinde yapılan bir kırmızı et konseptinde hazırladığı tabağın hem pişirme tekniği hem sos dengesi hem de sunum kalitesi en çok övgü alan çalışmalarından biri oldu. Bolu'nun meşhur et terbiyelerini annesinden nasıl öğrendiğini anlatırken gözlerinin dolması ekran başında milyonları etkileyen duygusal anlara sahne oldu. Çünkü Sümeyye mutfakta sadece lezzet üretmiyor, aynı zamanda duygularını da aktarıyordu. MasterChef'teki başarı yolculuğu boyunca izleyicilerin en çok dikkat ettiği şeylerden biri de onun sakinliği ve dengeli enerjisiydi. Zaman zaman stüdyoda yaşanan tartışmalarda geri planda kalmayı tercih edişi, yarışmacıların stres içinde koşuşturduğu anlarda bile kendine özgü, o dingin havasını koruyuşu izleyenlere adeta zen etkisi yaratıyordu. Bu duruşu sosyal medyada da büyük bir hayran kitlesi oluşturdu. Sümeyye sakinliği, Sümeyye dokunuşu, sessiz ama derinden gelen güç gibi yorumlar yapılmaya başlandı. Bazı takipçileri onun yarışma sonrası kendi restoranını açması durumunda oranın ruhu olan bir mekan olacağını bile söyledi. Yarışma sürecinde aile bağlarının ne kadar güçlü olduğunu da sık sık dile getirdi. Özellikle babasının Ordu'dan yarışmaya destek mesajları göndermesi, annesinin Bolu'dan yaptığı moral videoları ve kardeşlerinin ona her zaman sen zaten bizim şampiyonumuzsun demesi izleyicileri etkiledi. Sümeyye de her fırsatta ailesinin onun arkasında duruşunun kendisini güçlendirdiğini anlattı. Bu nedenle her eleme gecesi açıkça görülüyordu ki o sadece kendi için değil, ailesinin yıllardır taşıdığı o güzel kültürel miras için de mücadele ediyordu.
Magazinsel tarafta ise Sümeyye yarışmanın en sakin ama en etkili yarışmacısı olarak anıldı. Kameralara poz vermekten çok o tabaklarına odaklanan, abartılı çıkışlar yapmayan ama mutfakta kendini gösteren genç yarışmacı. Sosyal medyada doğal güzelliği, içten davranışları ve samimi duruşuyla geniş bir kitle tarafından sevildi. Bazı hayran sayfaları onun gülüşünü MasterChef'in en içten gülümsemesi olarak tanımladı. Özellikle program içinde yaşanan duygusal anlarda gözlerinin dolarak tebessüm etmesi birçok izleyicinin gönlünde iz bıraktı. Sümeyye aynı zamanda yarışma sürecinde kendini geliştirme konusunda da büyük bir çaba gösterdi. Usta şeflerin verdiği teknik derslerde en özenli notları alan, öğrendiği her detayı pratiğe dökmeye çalışan yarışmacının ilerleyişi haftalar geçtikçe daha net görüldü. Sadece yöresel tatlara değil, dünya mutfağına, modern tekniklere ve restoran sunumlarına olan ilgisi onu yarışmada daha da ön plana çıkardı. Jüri üyeleri onun bu gelişim grafiğini sık sık övdü ve Sümeyye bu yarışmaya öğrenmeye gelmiş, öğrendiğini de çok güzel yansıtıyor yorumları yapıldı. Yarışmanın ilerleyen bölümlerinde Sümeyye kendine olan güvenini daha da pekiştirdi. Artık yalnızca tarif uygulayan değil, kendi tabaklarını tasarlayan, özgün dokunuşlar ekleyen ve mutfakta kendi imzasını oluşturabilen bir yarışmacıya dönüştü. Bu dönüşüm hem jüri, hem izleyici, hem de rakipleri tarafından fark edildi. Birçok yarışmacı onun sessiz ama güçlü ilerleyişine saygı duydu. Özellikle stresli final haftası konseptlerinde gösterdiği dirayet onun mutfak ciddiyetinin en net yansıması oldu.